<clears throat> Öncelikle iyi akşamlar. Bu maça kazanmak bizim için çok önemliydi. O yüzden akıllı oynamamız çok önemliydi. Akıllı oynamak zorundaydık. Çünkü benim sahada 3 tane oyuncum belki sezon başından beri çok az oynayan, hiç oynamayan oyunculardı. Örneğin Tayyip Talha, örneğin Salih. Bunu Gedson'u öne çıkartarak dinamizmi arttırıp onun o baskılarından yararlanıp arka tarafta da sıkı durup ve geçişlerle de gol aradık. Aslında Beşiktaş her zaman önde oynar. Ama bugün öyle yapmak zorunda değildik. Çünkü bizim maçı kazanma ihtiyacımız vardı. Bunu da yakaladık. 3-4 tane net pozisyonumuz vardı. İkinci yarı ben geçen haftada Alex'i oynatmıştım. Alex'e maçtan önce de söylemiştim. Oyuncu değişiklikleri yaptık. Bir tek Tayyip Talha'yla maç içinde Salih'in sıkıntıları başladı. Onları değiştirdik. Onları değiştirdikten sonra golü bulduktan sonra da Fenerbahçe'nin ileriye uzun boylu oyuncularını koydu. Cenk'i koydu. Çift santrafora döndüğünde son zamanlarda, son dakikalarda geri çekilmek zorunda kaldık. Bunu da Ndour'la Musrati'nin uzun boylu olmasından dolayı onları biraz daha geri çekip uzun boylu oldukları için kafa toplarında sıkıntı çekmemek için bunları kullandık. Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Maç içinde bütün iki takım da çok iyi mücadele etti. Birbirine oynama imkanı vermedi. Ama geçişlerde onlar da biz de pozisyonlar bulduk. İki takım da sonlara doğru bizim galibiyet golümüzü attıktan sonra onların uzun toplarla oynayacağını biliyorduk. Biz de buna Musrati ile yine söylüyorum Ndour'u çekerek oradaki bu kafa toplarına cevap verdik. Beşiktaş camiasının buna ihtiyacı vardı. Gidişatımız son zamanlarda iyi değildi. Ben oyuncularıma maçtan önce de söyledim. Onlar <clears throat> yetenekli ve Beşiktaş kariyerinde uzun yıllar oynayan hem Türk oyuncular hem de yabancı oyuncular da var. Ama bunları mücadeleyle pekiştirmek ve birbirlerine arkadaşlık, dostluk bu bir takım için çok önemli. Bunları yaparsak yapabileceğimize inandık ve bu maçta da savaşacağımıza söz verdik. Benim en önemli şeyim bu maçta bütün oyuncularımın gireni çıkanı hepsinin çok iyi şekilde mücadele edip savaşmasıdır. Şimdi öncelikle Chamberlain kariyer ve kalitesini kimse konuşamaz. Çok büyük bir oyuncu. Sakatlıklar geçirdi geçen sene. Bu sakatlıklardan çıktıktan sonra uzun zamandır süre almadı. Galiba geçen sene en son maçta Kasımpaşa maçında ben oynatmıştım. Hazırlık dönemi kampa da gidemedi bizimle. Kampa da gelmedi. Ben onunla her zaman diyalog halindeydim.
Ve dedim ki herhalde Hatay maçında 15-20 dakika bir süre vereceğim. Biraz fazlasını da verebilirim. Çünkü ilk maçıydı. Yavaş yavaş da üstüne koyarak takımın içine dahil edeceğimi söylemiştim. O da girdiği iki maçta da bana göre pozitif şeyler yaptı. Diğer konuya gelince ben burada dediğim gibi Beşiktaş camiasının içinde tam 31. senem. Bütün oyuncularla da diyaloglarımız çok iyi. Yani elimizden ne geliyorsa Beşiktaş için her zaman yapmaya hazırız. Bekle derlerse de bekleriz. Çalış derlerse çalışırız. Dediğim gibi ben bu kulübün her zaman içinde olan bir insanım. Onun kararını büyüklerimiz verir. Ben o zaman cevap vermek istemiyorum. İkincisi Mourinho hocamla ilgili de Mourinho hocam kariyeri belli, büyük bir hocadır. Onun konuşmalarına da buradan cevap vermem yanlış olur. Diyaloğa girmem yanlış olur. Yani onun görüş açısı bu kadar diyeyim. Yani hakem maça büyük şeylerde hiç etki ettiğini sanmıyorum. Yani iyi yönetti. Bizim 2-3 tane pozisyonda, ufak tefek pozisyonlarda aleyhimize verdi ama dediği gibi, hocamın da dediği gibi iyi bir yönetim sergiledi. Şöyle söyleyeyim, dediğim gibi öncelikle orta sahamızın dinamik olması lazımdı. Oynamayan oyuncularımız var diyordum. Gedson biliyorsunuz ön tarafta o baskıyı yaparken hem de arka tarafa yetişebilen bir oyuncu. Çok dinamik bir oyuncu. Bugün de orta sahada hani basmadık yer kalmadı onun adına. Rafa ile de konuştuğumuzda Rafa da oradan içeriye doğru girmesini istedik. Çünkü Rafa'nın oradan girişlerinde bir iki tane de kaleciyle de karşı karşıya kaldı. O pozisyonda olduğu gibi o Gedson'un gelip Rafa'nın o boşluğa çıkmasını istedik. Şöyle söyleyeyim, maç içinde de biz oyuncularımızla çok açığız. Yani Rafa kendisi geldi. Şöyle söyledi bana. Orta sahamda kendinin yorulduğunu, orta sahanın da dinamik olarak düştüğünü söyledik. Yani konuşuyorduk onunla. Hocam hiç problemdir. Ben bu sefer sağ kanata geçeyim. Orta sahamıza yine bir oyuncu takviyesi yapalım dedik. Bunu da Rafa kendisi söyledi. Kendisi dedi ki orta sahada ben yoruldum. Çok mert bir şekilde. Ben kenarda da oynarım dedi. Yine kenara kendisi de orada konuştuğumuzda orta sahamıza işte Endur'u koyup, Chamberlain'i koyup ondan sonra arka tarafta da boy ortamımızı uzatıp, çünkü uzun toplara döndüler. Bunu yaptık. Sonra da en son Muçi sakatlıktan çıkmıştı. Rafa'nın iyicene yorulduğunu hissettik. O ara Rafa'yı bıraktığımızın sebebi de kontratakta gol arayışımızdı. Yani üzerimize geleceğini biliyorduk çünkü çift santrafora döndüler, uzun oynadılar. Cenk de girince. Ama işte yine bir pozisyon yakaladık. Bu sefer Muçi ile yakaladık. Olmadı. Bana göre 4-5 tane net pozisyonumuz daha böyle şimdi aklıma gelen 4-5 tane net pozisyonumuz, çok net pozisyonumuz olduğuna inanıyorum.
Ben maçtan önce oyuncularımla da konuştuğumda burada dışarıda bizi desteklemeye gelen bütün taraftarlarımıza, televizyon başındaki taraftarlarımıza onlara bir mücadele istediklerini söyledim. Onlar mücadele ettiğinde o taraftar onları her zaman bağrına basıyor. Bugün de öyle oldu. Maçın son dakikasına kadar giren oyuncuyu, çıkan oyuncuyu herkesi desteklediler. Çünkü sahada onlar bir mücadele gördü. Tabii ki eksiklerimiz vardı. Dediğim gibi fiziksel olarak oyuncularda düşüşler oldu. Çok az süre alanlar vardı. Uzun zamandır oynamayanlar vardı. Ama giren her oyuncumuz da o taraftarlarımızın herhalde takdirini topladı. Hani o konuda tabii ki benden önce hocamızın şeyi ama o mücadeleyle ilgili bugün yükselen bir grafik vardı. Bunun da yükseleceğine inanıyorum. Çünkü Beşiktaş takımı her zaman ben geçen sene de Türkiye Kupası'na giderken önde oynayıp taraftarına önde özellikle kendi sahasında baskı yapan bir takım olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki bazı maçlarda da taktiksel olarak bazı şeylerin çözümünü başka türlü de bulabiliriz. Bugün öyle bir maçtı. Ama Beşiktaş takımı işte dediğimiz gibi taraftarın sevgisi, taraftarın onlara takdir etmesinin en büyük sebeplerinden biri onlardan istediği mücadele. Bugün de o mücadele vardı. Faul konularında tam istatistikleri bilmiyorum ama biraz daha sert sert mücadele etmemiz gerektiğini söylemiştik. Bütün futbolcularımız da bunu yaptı. Örneğin golden önceki pozisyonda Svensson'un kendi bütün vücuduyla beraber atıp orada topu alıp oyunu bir daha bizim lehimize çevirmesi, oradan döndüğümüz topla da golü bulmamız buna bir örnekti. Ya şöyle söylüyorum, ben hiçbir zaman benden öncesiyle hocamla da çok iyi diyaloglarım vardı. Giovanni Hoca hakkında da burada bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi o konuya girdiğim zaman onu da yorumlamış olacağım. Ben futbolcularla dediğim gibi yani hepsinin Beşiktaş'ta oynayan oyuncuların bu uzun süreçte, uzun maratonda Türkiye Kupası, UEFA Kupası, lig, bu uzun süreçte muhakkak herkesin şans bulması gerektiğine inanıyorum. Çünkü şu anda 24 kişilik kadroyuz. Necip kaptanımız sakatlığından dolayı yok. Hani bu 24'ü sokamazsak hem bu az oynadıkları için form grafikleri yükselemeyecek ve işte böyle oynadığı zaman Tayyip Taha'nın bana hocam artık dayanamıyorum iki tane ayağıma da kramp giriyor demesi gibi pozisyonlar yaratacak. Öbür taraftan da çok yüklendiğimiz oyuncular tabii ki çok yüklendiğimizde de onlarda da sakatlıklar başlayacak. Bunu tamamen eğer bu kadro planlaması da çok önemli. Bunu iyi yapılıp hepsini oyunun içine dahil etmemiz gerekiyor.